Çektiğimiz ki ses çıkartabiliyor şundan. Şuralarda kale var. Gerçekten kale. Allah. Gerçekten burada uçak vurucularımız var. Burada bombacı var. Burada tankımız var. Burada Atatürk'ümüz var. Burada silahlarımız var. Burada bombacı var. Burada tankları kırıyor. Helikopterimiz var. Bu da bağıran adam. Ve gemilerimiz var. Koşan adam var. Teleskopçu silah var. Ve telsizci adam var. Yine şunu söylemiştik ama her fil ordusu. Böyle bizim arabalarımız var. Ve tanklarımız da var. Hem de arabalarımız var ve tanklarımız. Uçaklarımız var. Mermi dolduran uçak adam var. Helikopter var. Silahçı helikopter. Şurayı kurmadığım için arasını oraya kırdı. Bu şurası. Bu da motoru var. Bu da tata tata makinesi. Bütün oyuncak. Yukarıya koyalım. Uçakları serbest veren kişi şu. Ve mermimiz de var.
Mermi şuraya koy. Sen de söylesene. Ve bu kuru oyuncakları
Evet, bu helikopter nasıl çalışıyor?
çalışmıyor.
Bu helikopter çalışması için komutandan nasıl izin istiyoruz?
Ben çalıştırıyorum. Serbest uçak diyor. O da serbest.
Şurada Mustafa Kemal Atatürk nerede?
Tankın arasında.
Hani kaldırsana, bir göremiyoruz biz burada.
Ama tankı kaldırırsa Mustafa Kemal'i göremezsiniz.
Şu küçük kule nedir?
Hangisi?
Küçük olan kule.
Şu mu?
Hayır hayır, kule kule.
Şu mu?
Evet o.
Onun içinde bombalar atarsa içine giriyorlar.
Büyük kule nedir? Büyük kulemizde ne yapıyoruz?
Buradan ateş ediyorlar yukarıdan.
Telsizci nerede?
Oğlum burada.
Bakayım, yaklaştır kameraya. Tamam. Bu adam ne?
Telsizci.
Telsizci. Tamam.
Şimdi savaş oyunu oynayabilir miyiz?
Oynuyoruz şimdi savaş oyunu. YouTube'daki arkadaşlarınla da savaş oyunu oynamak ister misin?
Ve böyle
Evet.
Ama silahlarımızı.
Başka? Uçak gemin nerede, uçak gemisi?
Uçak gemisi. Bunu yarın yapacağız.
Yarın mı yapacağız?
Evet.
Komutanlar nerede komutanlar?
Şurada.
O komutanın adı ne?
Mustafa Paşa.
Mustafa Paşa komutanı. O en büyük komutan mı?
En büyük komutan.
Bu elinde tuttukların nedir?
Silahlar.
Ama artık savaş bitti değil mi? Artık barış mı yapıyoruz?
Hayır.
Nedir?
Yapalım.
Yapalım. O zaman şu askere söyle de uçağa binsin.
Hayır, uçağa binmesin.
Binmesin mi?
Minecraft setleri satın alabilirsiniz.
Yeşil. Kırmızı.
Yeşil olan bana zombi zannetti.
Zombi.
O silah mı tutuyor?
Tam silah tutabilirler ama şunu tutabilirler. Bir kale kurmamız gerek. Şuradan şuraya ateş etsin bu.
Tamam.
Burada. Buna böyle olmadığı için böyle yapıyorum.
Bakayım bir. Oo, tamam.
Bu da böyle ateş etsin. Ateş etsin. Aa!
Evet.
Buradan böyle ateş etsin.
Oo, çok güzel.
Yani şuradan nasıl ateş eder? Buradan ateş eder mi?
Eder.
Tamam. Şimdi Spider-Man sıra.
Spiderman'in silahı mı var?
Biraz olabilir. Tamam. Bu iki tane silah.
Spiderman'in şöyle fışt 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 şeyleri yok mu? Ağı yok mu?
Yok.
Tutamıyor mu?
Tutacak az kaldı.